Feraye, bir dur konuşalım.
Emir verip durma bana. Eve gideceğim. Seninle konuşmak istemiyorum.
Sen beni dinleyeceksin.
Yaptıkların ortada. Dinleyecek bir şey yok. Boşu boşuna okul arkadaşımı tehdit ettin. Okuldan kaydını aldıracakmış. Ödü koptu.
Çok güzel oldu. Ben öyle her kızın eline koluna dokunmuyorum.
Kötü niyetli değil. Herkesle öyle. Ayrıca kiminle ne kadar yakın olacağıma da ben karar veririm.
Sana kimse dokunamaz.
Bana sahibim gibi davranma. Daha çok sinirleniyorum.
Ne bu işte, ben bozayı muamelesi mi görüyorum?
Yaman gider misin?
Ya, Feraye, Feraye. Gel.
Dedem seni toplantı odasına çağırıyor.
Yabancı bir müşteriyle görüntülü konuştuğum uzun süreceğini söyle.
Tamam.
Bak sen iyi misin? Abi ne yapacaksın gibi cümleler duymak istemiyorum.
İçim rahat değil.
Sen kendin için korkma. Beni de düşünme.
Ya abi ne alakası var ya? Biraz konuşalım tamam mı? Lütfen. Yani bir yerlere gidelim, bir şey yapalım, yürüyelim. Söz, çok konuşmayacağım.
Tamam Okan. Hadi çık dışarı.
Oy. Sesli de duyayım.
Özür dilerim.
Arkadaşımdan da özür dileyeceksin.
Unutacaksın o mevzuyu sevgilim.
Unutmam.
Senin yüzünden.
O ne demek pardon?
Kimse bilmesin istiyorsun. Sonra biri sana asılınca benim sinirim bozuluyor.
Yaman, okulum bitene kadar. Duyulursa babam üzülür.
Ya biz evleneceğiz. Dedemle konuşurum ben. Nişan yaparız.
Deden duyunca anlayışla karşılamayacak. Bütün ailemi buradan kovabilir.
O zaman birlikte gideriz.
Okulum yarım kalmasın. Bitireyim. Sonra söylediğinde korktuğumuz olursa gideriz.
Tamam. Olur. Hadi yat sen.
E, tamam hadi sen de git artık. Yaman ne yapıyorsun? Biri gelebilir.
Ya kim gelecek? Cemile ile Aleyna Ankara'da. Gece olmuş saat üç.
Eren gelir.
Gitsin yatsın bu gece yatağında spa.
He sen burada kalacaksın yani. Asla olmaz. Delirdin mi sen Yaman ya?
Uyuyunca giderim.
Uyuyunca gideceksin ama.
Hı hı. Vicdansız. İyi geceler diye bile aramadı. Sen bilmiyor musun ben senin sesini duymadan uyuyamam. Gelmiş, hanımefendi uyumuş. Oh.
Kızgındım. Yaman yapma.
Tamam. Yanağından öptüm.
Arkadaşımdan özür dileyeceksin.
Unut onu.
Unutmam.
Tamam söyle. Dövmeyeceğim onu.
Beni görünce kaçıyor. Söyleyemem.
İyi, aferin ona. Akıllı çocukmuş. Hırsım geçti bak.
Çok kıskançsın.
Çok kıskancım. İnkar etmiyorum. Seni çok kıskanıyorum. Senin tenine benden başka sadece rüzgar değebilir.
Bütün bu para giriş çıkışlarını sadece ikiniz yapacaksınız.
İkimizden başkası muhasebe sistemlerine giremez.
Kızım ben sistem falan bilmem. Dikkatli olun o kadar.
Tamam, sorun yok Ömer Bey.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Biz kahve içecektik değil mi?
Hı hı.
Tamam, benim biraz işlerim var. Ben müsaadenizi istiyorum. Merkezde de çok sevdiğim bir kafe var. Konum atarım.
Tamam.
O zaman iyi günler.
Sana da kızım sağ ol. Hayırdır? Bir mesele mi var aranızda?
Yok ya. Bir işle ilgili bir şeyler konuşacaktık da dışarıda buluşmak istedim.
Hmm. İyi. Ha. Sen de bugün bankaya bir uğra. Malum yeni makineler gelecek, para lazım.
Ya biraz fazla açılmıyor muyuz? Hı? Okan, dengeli değil mi oğlum bu bütçe?
Dengeli abi, dengeli ya. Normal.
Tamam. Okan'ım, akıllı ol ne olur. Ben sana çok güveniyorum. Biz bunu birlikte başaracağız. Hem bunu ben başardım diyebileceğim bir şey olması o kadar önemli ki. Sana da çok iyi gelecek. Ne oldu?
Ya bu zımbırtıya bakmaktan benim gözlerimin içi yanıyor, böyle acıyor.
Neden mi alacaktın oğlum?
Fırsat olmadı ki.
Aksatma. Dede, biz şu Vural meselesini konuşacaktık.
Tamam. İçeri geçelim hadi. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun ya?
Ateş, seninle aramızda hiçbir mevzu yok.
Mevzu yok. Gözümün önünde adam öldürdüm ben. Nasıl mevzu yok?
Ben şimdi sana anlatırım. Ama sen anlamazsın. Çok zekisin. Ama yine de anlamazsın. Çünkü evladın yok. Bir gün evladın olduğunda beni anlarsın. Bak, sen beni istemedin, ben ortaklıktan çekildim. Kızımın emeği var, o yüzden burada. Ha ben arada bir gelirim. Ömer abinin kahvesini içer giderim. Sen istemezsen selam vermezsin. Daha da uzatmayalım.
Hı hı. Sen buraya adımını atamazsın da. Ha. İlla kahve içmek istiyorsan bizim kahvemizi içemezsin.
Ömer abi, başka zaman görüşürüz biz.
Tamam. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen? İki gün iyi geçindik diye kavga etmek mi istiyorsun? Ne yapıyorsun? Ne bu?
Ateş yeter.
Ya ne yeter?
Yeter! Sen bu adamın kim olduğunu unuttun galiba. Babanın en yakın dostu kardeşiydi o. Ne olursa olsun babanın hatırına masamızda daima yeri var.
Var. Var. Senin masanda yeri var. Ama benimkinde yok. O Vural'ın en ufacık hatasını göreyim. Bak şu kadarcık bir hatasını. Bitiririm bunu.
Hoş geldin.
Merhaba.
Konuyu benim mi açmam gerekiyor?
Hı. Bu öğrendiğim bilgiyle ne yapacaksın merak ediyorum.
Ortada çaresiz ve zor durumda olan bir kadın var. Tabii ki de hiç kimseye hiçbir şey söylemem, söyleyemem de. Ben unuttum bile bunu.
Bade, sana güvenebilir miyim? Gerçekten.
Babamdan dolayı bana mesafeli davranıyorsun. Ama bu çok kalp kırıcı bir şey. Düşünsene, sırf Ömer Gülsoy'un torunusun diye seni etiketleyip sana öyle davransam senin hoşuna gider miydi?
Bitmez de haklısın.
<laughs> Ya o zaman ne bu vicdansızlık Allah aşkına Ateş? Ya görünce selam bile vermiyorsun.
İstemeden kırıcı olduysam kusura bakma.
Evet, kırıcı oldun. Ama neyse. Senin ne kadar altın kalpli olduğunu öğrenince kırgınlığım biraz geçti.
Abartma.
<laughs> Abartmıyorum, her şeyi duydum. Herkesin senin gibi bir insana ihtiyacı var. Benimle arkadaş olur musun?
Arkadaş. Yoksa ne yaparsın, bu öğrendiğin şeyi gidip herkese anlatır mısın?
Sağ ol ya. Evet. Eğer benimle evlenmezsen herkese her şeyi anlatırım ve sana şantaj yaparım.
Öyle mi?
Beni alacaksın. <laughs> Al beni, evlen benimle ne olur.
Peki. Peki tamam.
Ne zaman evleniyoruz? <laughs> Ya ne zaman, hadi söyle.
Peki. <laughs> Güzel eğlendim ben de peki.
<laughs> Ama sen de bunu hak ediyorsun. Tamam, çok yakışıklısın, havalısın, akıllısın da. Ama bu dünyada sadece sen yoksun, tek değilsin ki. Başka erkekler de var.
Öyle. Öyle. Bade.
Hı.
Eğlendik bitti. Şimdi bu aramızdaki senle benim aramda kalacak. Kimseye söylemeyeceksin.
Tamam. Bu konuyu kapatalım ve üzerine bir daha hiç konuşmayalım, olur mu?
Peki. Ben Feraye'ye ikimizi gördüğünü söylemedim.
İyi yapmışsın. Yazık kıza. Canım ya. Aşk acısı ezdi geçti kızı.
Hem de nasıl. Bu arada ben Feraye'nin babasını çok seviyorum. Ee, ona çok büyük bir gönül borcum var. Durum, durum biraz böyle bir durum.
Tahmin ettim. Tamam, artık kapatalım konuyu ya lütfen. Olur mu?
Peki. Son olarak
Hı.
benim sana bir şey sormam lazım.
Tabii.
Tamamen kapalı olan kış bahçesinde ne işin vardı?
Ya benim sütyen askım kopmuştu. Onu düzeltiyordum. Tam orada içeri girdiniz. Yani uygunsuzdum. O yüzden saklandım.
Sormak zorundaydım, anladım.
Bir kahve iç. Söyleyelim.
Peki.
Efendim Ateş. Ben gelmesem bugün zaten zordu. Anladım, tamam.
Gerildin. Ne dedi?
Konağa çağırıyor. Lütfen gel, önemli dedi.
Gülfem özür mü dileyecekmiş?
Ölse dilemez. Gerek de yok zaten.
Aynen ya, uzak dursun yeter manyak. Acaba niye çağırdı o zaman ya? Ha.
Ne oldu?
Yok bir şey. Hadi git sen, bekletme.
Yapacak bir şey yok zaten.
İyi ki bir yerlere gidelim dedik. Hemen eve geldin ya.
İstemiyorum, yatacağım ben.
Hayır istemiyorum, hayır. Hasta olduğumu biliyorsun, hala eziyet çektiriyorsun bana ya.
Anne. Ne oluyor, neyin var?
İyi değilim işte. Başım da ağrıyor. Siz beni kahrımdan öldüreceksiniz. Yazıklar olsun ikinize. Alttan alayım, idare edeyim dedikçe üstüme üstüme geliyorsunuz.
Çünkü tek suçumuz evlenmek.
Evet. Doğru düzgün insanlarla evlenseydiniz ben de böyle olmazdım herhalde, değil mi? Rezil ettiniz beni, rezil. Şunun haline bak. Benim yakışıklı, gözlerinin içi gülen oğlum ortalıkta ceset gibi geziyor.
Anne yapma.
Yalan mı? Anlamıyor muyum ben? Mutsuzsun oğlum, mutsuz, mutsuzluktan ölüyorsun.
Anne tamam tamam. Tamam.
Bana bak. Bana bak.
Anne.
Bana bak. Gözlerimin içine bak. Bak. Acı çekiyorsun işte. Görüyorum acı çekiyorsun. Ne olur konuş benimle, ne olur. Bak günlerdir aklım sende, ne olur konuş.
Anne tamam, benim bir şeyim yok. Bir sakinleşir misin artık?
Sakinleşeyim. Tabii sakinleşeyim. Nasıl? Nasıl sakinleşeyim ben? Nasıl sakinleşeyim ben?
İyi akşamlar.
Sevgili abiniz bir ay önce buraya gelmiş. Haberiniz var mıydı?
Sonradan öğrendik biz de.
Hı.
Bize de söylemedi.
Sen yıllarca evine gelme. Anneni görüntülü aramalarla idare et. Sonra bir hizmetçinin kızının peşine takıl, koşa koşa eve gel. Sen beni çekip vursaydın oğlum, daha az acı çekerdim ben ha?
Anlaşıldı, biz seninle bir orta yol bulamayacağız. Ben Feraye'yi arayayım ki gelmesin o buraya.
Hayır, hayır. Hayır gel, gelsin, gelsin, gelsin. Bir şey yapmayacağım ben ona. Zaten sana sinirimden hırsımı ondan çıkardım. Bir de dedenizle uğraşamam ben. Yok.
Neden geliyor?
Gelinliği bozulmuş Prenses Hazretlerinin. Tabii bugün biraz ben de incittim onu. Abiniz de kıyamamış. Araya hatırı sayılır bir arkadaşını sokmuş. Özel uçakla modacı getirmiş buraya. Atölyeye gitmiş modacı da gelinliği yapmış gitmiş. Şimdi de terzi provasını yapacak.
Aynen öyle. Neyse ben gidiyorum.
Hayır, hayır. E, tamam ben sakinim. Sakinim tamam, sakinleştim ben. Gitme, gitme ne olur gitme. Bak kaderim neyse çekeceğim ben.
Tamam sen sakinleş, sakinleş kaderini çek işte tamam.
Sakinim. Kaderim neyse çekeceğim, gitme Ateş, gitme.
Kolay gelsin Beyler. Haydi görüşürüz. Sen çek kaderini.
Aleyna. Terzi bahçede miymiş neymiş, git çağır gelsin.
Peki.
Annem bir dakika annem annem. Annem nereye?
Balkondan atlayacağım, gelecek misin?
Annem sen yapma bari.
Tamam tamam Okan, gelme üstüme ya, gelme. Kaderimi çekmeye gidiyorum ben. Kaderimi çekmeye gidiyorum ben.